Merhaba arkadaşlar, bugün ben yine Robux aldım. Dörtlü, şimdi Pentos alacağım. Arkadaşlar alıyorum. Aldım. Aldım. Arkadaşlar aldım. Bakalım mı? Kaç Robux'um kaldığını bilmiyorum ama. Ama Robux'um yetmiyor. Benim başka Robux'um daha fazla Robux. Şimdi arkadaşlar bakalım alabiliyor muyum? Alabilir miyim? Oh! Arkadaşlar. Ah! Arkadaşlar şimdi hemen skin düzenleyeceğim. Ben oyundan çıkıp aldım arkadaşlar. Skin düzenleyeceğim. Kaç Robux'um kaldı acaba? Bu 150 Robux istiyor. Bayağı bir Robux. 250 Robux'um kaldı arkadaşlar. Şimdi ben ilk önce hemen Faces'tan arkadaşlar dur, Faces'tan istediğim yüzü alacağım. Aldım için. Aldım. Şimdi clothing. Pants'a girdim arkadaşlar. Bakalım iyice arkadaşlar. Aa, bunu alacağım. Bu çok ucuz. Bunu alayım. Şunu da alacağım. Bu da çok güzel. Şimdi birazcık da üste bakalım. Siirt diyelim. Bunu almak istiyorum. Arkadaşlar. Heh. Şimdi buradan ben bir şapkaları ki. Bir tane de saç alalım. Şuradan saç alalım. Bu bayağı Robux ama bunu alacağım. 89 Robux'um kaldı. Bir de şu saçı alayım. Ama buna Robux'um yetmez. Başka bir saç alayım. 89 Robux'um kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar. Premium diyor. Alayım. Hayır, bunu almayacağım. Başka bir şey alacağım buradan. Black Patet. Hayır, bunu istemiyorum. Aa, bunu alayım. Ha dur, bu Broken Roblox'un kendisine premium istiyormuş. Şimdi arkadaşlar o yüzden ben buradan bayağı birazcık ucuz şeyler. Arkadaşlar bir şey almam lazım.
<laughs> Penguin'i almak istemiyorum arkadaşlar. İstediğim suratı aldım. Şimdi arkadaşlar ben clothing'den pantımı seçeyim şurada. Arkadaşlar çok güzel. Yeniden Robux aldık. Sıyırtsam bir şey seçelim mi? Bence güzel arkadaşlar. Şuradan Facist'ten biraz daha şey almak istiyorum. Belki güzel bir şey daha bulurum. Nasıl arkadaşlar? Ya bu çok pahalı. Bütün Robux'umu alır götürür bu. Arkadaşlar hayır. Hayırdan biraz daha bakalım mı? Oo, bayağı bir saç aldım ha Robux. Ya az saç almışım. Arkadaşlar clothing'den Sears'e bakalım. Oo, bayağı bir şortum var. Biraz daha buradan almak istiyorum arkadaşlar. Nasıl? Güzel mi? Bence pek iyi değil. Şunu aldım zaten bir tane. İyi, bu benim mi? 5 Robux. Bu da çok ucuz. Bunu alacağım. B R Dur Bear B R Costume şöyle pant. Şunu istiyorum hangi? Onu istiyorum. Aa, bunu alayım. 60 Robux. Bütün Robux'umu götürecek. Ama olsun. Arkadaşlar 24 Robux'um kaldı. Gerisini harcamak istemiyorum. Şimdi birazcık da şunu clothing'den. Şimdi şunu çıkartalım. Ha, ay kostüm. Pants. Arkadaşlar sırtımızı çıkart. Güzel mi? Bence pantslardan bunu şöyle seçelim. Arkadaşlar kanala abone olun. Bay bay.